İlk hafta ilk gün maçımızda S iki G takımıyla karşılaştık. Ee, bu maçta çok fazla hata yaptık takımca.
Farve içeride Sigibum'u tutmaya çalıştı. Sigibum burada düşmedi. Geri doğru Arlott harika alıyor.
Farvey de düştü. Lunar da düşecek.
Burada savaş bitecek gibi. De, savunmaya devam ediyor Sup ama buradan çıkışları yok gibi.
Düşmedi Lunar.
Lunar kule altından çıktı. Sigibum ısırmaya devam ediyor. Begin.
İkinci maçta kendi oyunumuzu oynayıp ikinci maçı kazandık.
Arkaya doğru Arlott mükemmel alıyor. Faramis doşlamaya çalışırken yere doğru sabitlendiler. Farvey arkadan gibi düşürmeye çalışıyor. Kış tacı basıldı. Edit birinci skorunu aldı. İkinci skorunu aldı. Papara Supermassive.
Elemeler sonrası yaklaşık yirmi günlük yaşanan arada takımımla birlikte sıkı bir antrenman programına başlamıştık ve geçtiğimiz hafta dört sıfırlık galibiyetiyle bunun meyvelerini de toplamış olduk.
Üst tarafta Hayabusa'yı göndermek zorundalar. Bu da çok rahat bir fight olabilir. İki kişi birden zıplatıldı.
Oo.
Arka tarafta Lari'de mükemmel pozisyon.
Lunox!
Wiz Gabi ikide iki yaparken.
Tezuka!
Bu galibiyetlerin bizim gözümüzü bürümesine kesinlikle izin vermeyeceğiz. Aksine galibiyette hatalarımızın olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunlar üzerine yoğunlaşacağız ve önümüzdeki haftalara daha iyi hazırlanacağız.
Oo, içeri doğru atıldı.
Ee, baktığımız zaman Kazuya üzerinde hasarlar. Bu arada Kazuya geri döndü. Ciddi miktarda hasar ultisinde bastı.
Çıkabilecek mi? Aa!
Hedeflenemez durumda ve Waste'den büyük hata. Kazuya'yı hafife aldı orada.
Aa, bir tane daha hata.
Verilen bir skor, hatta Gabi de düşmüş oluyor.
Kabi!
Kazuya boşluklarda çıkarttığı skorlar oyunu yeterli mi tutmak için bakalım.
Ren!
Ren ileriye doğru oynadı, oyunu kapatmak istiyorlar burada.
Kuleye vuruyorlar!
Ciddi miktarda hasar ve
Kuleye vuruyorlar!
Genel olarak lige iyi başladı. Birkaç bireysel hata dışında pek bir hatamız yoktu. dört sıfırlık bir galibiyetle haftayı kapatmış olduk.
Minyon dalgaları alınmak isteniyor. Exception üzerinde hasarlar vardı.
Chapo.
Chapo şöyle bir şeyler deniyor.
Bir şeyleri takip etmesi lazım.
Rosa'ya da ciddi miktarda hasar. Rosa'nın pasifi çalıştı. Rosa'yı alabilirler.
Rosa düştü.
Rosa yerde. Karayejder formu kullanılmıştı. Exception Rosa ile kendi canını takaslamış gibi görünüyor. Arkada Sunshine'ın üzerine bir oyun var.
Britanya.
Ayaya terste kalmış olabilir. Sunshine onu destekle beraber düşürdü. Chapo o da terste kalıyor.
Bu hafta bizi şaşırtan takım İstanbul Wildcats takımı oldu. Onlar da dört sıfırlık bir galibiyetti. Özellikle S iki G'ye karşı aldıkları iki sıfırlık galibiyet onlar için çok önemliydi. İstanbul Wildcats'in uzun vadede neler yapacaklarını merakla ben de bekliyorum.
Kendi redinde zorlanıyor. İçeri doğru atladı. Hasar verebilecek bir Lafi. Güzel hasar verdi. Moskova tamamlamaya devam diyor. Sigibum üstü uçarken ve Ace atladı, ısırdı onu. Skor da böylelikle beraber geldi. Üst kulesi gelir mi?
Aman aman. <laughs>
Moskova! Son saniyede Kazuyo'yu tuttu. Moskova'dan ardından güzel bir ulti geliyor. İçeri doğru girmesi riski. Ren yalnız başına ultisiyle beraber buradan uzaklaşacak. Üst kulesi alamadılar ama savaşı iyi kazandılar.
Minyon yok.